Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Başkent Ankara'nın önemli bir ismi, bir siyasi figür şimdi canlı yayında. Sevgili izleyiciler, bütün merceklerin böyle bütün kameraların çevrildiği kent biliyorsunuz son günlerde Ankara. Cumhuriyet Halk Partisi Ankara İl Başkanımız Sayın Doktor Ümit Erkol canlı yayın için hazırlar. İzniniz olursa öncelikle kendilerini selamlayalım. Sayın Başkan hoş geldiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. İyi yayınlar.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Biliyorum ki temponuz çok yüksek, çalışmalarınız hızlı devam ediyor. Bir taraftan da tabii Ankara ile ilgili son günlerde yaşanan gelişmeler hepimizin çok dikkatle takip ettiği konular. Siz de birebir bütün bu gelişmelere hem yakından çalışıyorsunuz hem takip ediyorsunuz. Nedir son durum Sayın Başkan? Ankara Büyükşehir Belediyesi ile ilgili yaşananları şöyle bir kısaca özetleyecek olursak neredeyiz, ne durumdayız?
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Kültür Dairesi'ndeki bir grup çalışanla ilgili bir soruşturma yapıldı. 5 tutuklamayla sonuçlandı. Doğrusu biz hukukçularla görüştüğümüzde bu 5 tutuklamanın da çok zorlama olduğu kanaati bizde hakim. Ama süreci izlemeye devam ediyoruz. Şu anda geçmiş dönemde Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde görev almış, çeşitli düzeylerde görev almış 5 bürokrat tutuklu.
Hı hı. Peki bir taraftan da tabii siyaseten bakıldığında çok böyle büyük bir kuşatmayla Cumhuriyet Halk Partisi üzerindeki baskı giderek artıyor. Hem belediye başkanları ölçeğinde hem genel merkez çerçevesinde. Siz birebir onunla da mücadele etmek mecburiyetindesiniz kuşkusuz. Ama bir taraftan da bir kongre süreci var. Büyük kurultaya da hazırlık var. Böyle bir takvimle ilgili biraz bilgi verebilir misiniz? Ankara'da mesela mahalleler bildiğim kadarıyla bitti. İlçeler tamamlandı mı?
Evet, evet. Şimdi bizde olağan kurultay takvimi başladı ama bir yandan da bir olağanüstü kurultay yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Bir olağanüstü seçim yaptık, onu bitirdik. Sayın Özgür Özel'i bir kere daha genel başkan olarak seçtik. Olağan takvimimiz bizim mahalle düzeyinde başlıyor. Önce mahalle delegeleri oluşuyor.
Hı hı.
Daha sonra <clears throat> özür dilerim, İlçe düzeyinde seçimler oluyor. İlçe yönetimleri ve ilçe delegeleri oluşuyor. Son olarak ilçede seçilen delegeler de il başkanını, il yönetimini ve kurultay delegelerini seçiyorlar. Biz şu anda ilçe aşamasını tamamladık. Artık önümüzdeki günlerde il seçimleri başlayacak. İl seçimleri başladığında hem il yönetimleri oluşuyor hem de kurultayın delegeleri oluşuyor. Yani il seçimlerinin aslında ikinci önemli ayağı o. Genel başkanı ve yeni çalışacağı ekibi seçecek delegeler oluşuyor.
Süreç tamamlanmış olacak. Ondan sonra belirlenecek tarihte Kasım ayı içerisinde bir olağan kurultayla partinin yeni yönetimi belirlenecek. Yavaş yavaş son aşamaya doğru yaklaşıyoruz. Ankara'da da ilçeler bitti. İl kongresinin tarihi belirlendi.
Ha?
18 Ekim'de, 18 Ekim Cumartesi günü Ankara İl Kongremizi yapıyoruz.
Ne zaman? 18 Ekim. Peki siz aday olacak mısınız?
Evet, büyük bir tesadüf oldu. Bugün akşam 18'de adaylık açıklamamı yapacağım. Dün sosyal medya ve çeşitli medya organları aracılığıyla bunu duyurduk. Bu akşam da geniş bir katılımla bir adaylık açıklaması yapıp yeni dönem için planlarımızı, programımızı, hedeflerimizi örgütümüzle paylaşacağız.
Şimdi Sayın Başkan, çok yoğun bir süre geçirdiniz. Görev süreniz boyunca hakikaten çok iş yaptınız ve çok zor bir süreçten geçtiniz. Hem seçim gördünüz, hem kurultaylar gördünüz. Bir de Cumhuriyet Halk Partisi üzerindeki bu yoğun baskının bir şekilde omuz verenlerinden oldunuz. Yeni dönem hayırlı uğurlu olsun ama karşınızda bir rakip olacak mı? Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin en büyük özelliği demokrasiyle ilgili taçlandırması bu seçimleri. Ankara İl Başkanlığı için karşınızda bir rakibiniz var mı?
Şöyle zor bir dönem geçirdik hakikaten ama ben bütün Ankara örgütünün bu zor dönemden yüz akıyla çıktığını düşünüyorum. Bizim ilçe kongrelerimizde de 25 ilçemiz var. Hemen hemen tamamı yeniden seçildi, güven oyu aldı. Birçoğunda tek adaylı seçimler oldu. Başarılı ilçe başkanlarımız vardı, karşılarına rakip çıkmadı. Ankara İl Örgütü de son derece başarılı bir dönemi tamamladı. En önemli biliyorsunuz sınavımız belediye seçimleriydi. 3 belediye ile başladığımız seçimi 16 ilçe belediyesiyle bitirdik. Büyükşehir Belediyesi'ni Sayın Mansur Yavaş'ın kuşkusuz çok önemli etkisiyle ama örgütümüzün de aktif çalışmasıyla %60 oy oranıyla Türkiye birincisi olarak bitirdik. Hemen arkasından da Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik saldırılarda Ankara örgütü, Ankara'daki demokratik tutum alan tüm yurttaşlarla birlikte ciddi bir direnç noktası oluşturdu. Dolayısıyla hem il başkanı olarak şahsıma hem birlikte çalıştığım arkadaşlarıma Ankara örgütünde bir güven oyu var diye düşünüyorum. Bu güven oyunun doğal sonucu olarak da şu ana kadar bir rakip çıkmadı. Ama seçimin son gününe kadar belli kurallara bağlı olmak kaydıyla Cumhuriyet Halk Partili başka bir arkadaşımız da adaylığını açıklayabilir. Yani biz de son güne kadar bu adaylık başvurusu devam ediyor. Dolayısıyla biz şu an için adaylığını açıklayan kimse yok dersek doğru olur.
Şimdi yeni dönem tabii umutla beklenen bir dönem. Çünkü bir taraftan da aslında Türkiye'nin içinde bulunduğu sürecin çıkışı olarak görünüyor. Siz büyük kurultayınızı yapacaksınız. Ondan sonra da yeniden, yeni baştan soyunup, kolları sıvayıp yeni seçimlere hazırlanacaksınız. Siz kendi döneminizle ilgili, önümüzdeki süreçle ilgili hedeflerinizi buradan paylaşmak ister misiniz? Çünkü 18 Ekim'de il başkanı olarak yeniden adaysınız. Sandığa gidilecek ve muhtemelen seçileceksiniz. Ama hedefler koydunuz mu kendinize?
Şimdi iki tane somut hedef var.
Hı hı.
Bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzel kişiliğine ve yerel yönetimlerine dönük saldırıları göğüslemek. Örgütümüz özellikle İstanbul'da bu konuda çok ciddi bir direnç gösterdi. Umarım ihtiyaç olmaz ama Ankara örgütümüz de aynı direnci göstermek kararlılığında. İkincisi ise tek hedefimiz var zaten. İlk yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimin kazananı olmak. Dolayısıyla da bunu sağlamak için öncelikle %60'lık oy potansiyelimizi korumak, daha sonra da bunu yukarı çekmek gibi bir hedefimiz var. Biz nerelerde eksik olduğumuzu, nerelerde geliştirilebilir yanlarımız olduğunu biliyoruz. Deneyimli bir yönetimimiz, 2 yıldır Ankara'nın bütün sokaklarına hakimiz. Bir önceki 2 yılın da deneyimiyle önümüzdeki dönemde eksik olduğumuz alanları da güçlendirerek ciddi bir büyüme potansiyelimiz olduğunu görüyoruz. Ankara'da Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok ciddi bir ilgi var. Bu ilgiyi daha kararlı bir harekete dönüştürmeyi hedefliyoruz. Özellikle üniversiteler açıldığında gençlerle olan temasımızı daha da artıracağız. Gençlerin partiye çok büyük bir ilgisi var. Önümüzdeki dönem diyeyim, ne kadar zaman süreceğini kestiremiyoruz seçimin. Çünkü biz bir erken seçim talebimiz var. Türkiye'nin iyiliği için bu seçimin bir an önce olması gerektiğini düşünüyoruz. Sandık gelene kadar olan dönemde hem bir yandan sandık güvenliği ile ilgili çalışmalarımızı yapacağız, hem de partimize yeni üyeler, yeni seçmenler kazandırmaya devam edeceğiz. İlk yapılacak seçimi kazanacağımız konusunda inancımız tam, motivasyonumuz tam. İnşallah yerelde iktidarı gördük. Yeni yönetimimizle de Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanarak merkezi sistemde iktidar olmayı hedefliyoruz.
Son soru, çok vaktinizi çalmayacağım ama 19 Mart sürecinden sonra çok ciddi bir katılım oldu. 2 milyonu geçti bildiğim kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ne üyelikler ve aşağı yukarı herhalde 750 binden fazla bir katılımdan bahsediyoruz. Bu içeride sinerjinin, enerjinin, uyumun bir entegrasyonu manasına da geliyor. Uyum nasıl Sayın Başkan? Baktığınızda yeni üyelerle o kan uyuşumu sağlandı mı?
Hiç sorun olmuyor.
Hı hı.
Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi örgütün kadrolarıyla seçmenin profili birbirine çok yakın. Ve bir süredir bu genişlemeyi zaten yaşıyorduk. Özellikle Sayın Genel Başkan'ın Türkiye İttifakı olarak değerlendirdiği, Türkiye'nin milliyetçi, muhafazakar, liberal, Kürt demokratlarına yaptığı çağrı zaten partimize olan ilgiyi artırmıştı. Gelen arkadaşların tamamı burayı kendi evleri gibi hissediyorlar. Hiç yabancılık çekmiyorlar. Doğrusu biz de onlarla hiç uyum konusunda bir sorun yaşamıyoruz. Sosyolojik olarak da çok iç içe olduğumuz bir grup çünkü yeni üyeler. Onun için sanki yeni üyemiz yokmuş gibi yaşıyoruz.
Hı hı.
Uyum tam ve bu uyumun, bu yeni katılımların, büyüyen parti örgütünün bizi iktidara taşımakta çok önemli bir etkisi olacağına inanıyoruz.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ederim. Bu yoğun koşuşturma arasında vakit ayırıp yayına katıldığınız için. Yeni dönem hayırlı olsun diyelim. Ayın 18'inde, 18 Ekim'de Ankara İl Başkanlığı'na yeniden adaysınız. Ben hem size hem çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar ve başarılar diliyorum Trend Medya ailesi olarak. Sağ olun Sayın Başkan.
Teşekkür ediyorum. Ben de size iyi yayınlar, başarılar diliyorum.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi Ankara İl Başkanı Sayın Doktor Ümit Erkol canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız programımız tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.